Ben Emir Buğra. Kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar dev bir araba yolu hazırladık. Şimdi Emir Buğra'yla bu güzel arabaları kocaman yolumuzdan bu şekilde kaydıracağız. Oyuncak havuzuna düşecek. Hadi anneciğim oyun başlasın.
Kafes arabası.
Evet anneciğim, kafes arabası nasıl geliyor? Çok hızlı geldi. Nasıl bir şeymiş bu? Şuna bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Sıra hangisinde olsun? Seçelim. Bu traktörde olsun mu tatlım?
O
Al bakalım. Bak bunu da al. Arkasına tak. Şöyle. Tamam mı? Gönder gelsin bakalım nasıl gidecek. Hop diye o da düştü. Şu itfaiye arabasında olsun sıra Emir Buğra. Baksana çok güzelmiş. Hadi anneciğim bunu sürelim. Nasıl gidecek? Nasıl hızlı gitti. Seç bakalım bir tane araba Emir Buğra. Hangisinde?
gri sofa araba.
Öyle mi? Gri sıfır araba.
Bu da hızlıdır.
Çok mu hızlıdır? Gerçekten hızlıymış ama şurada kaldı. Onu böyle koyalım biz, tamam mı? Hangisini gönderelim? Oo, burada çok güzel bir kamyon var. Bunda olsun sıra, tamam mı tatlım?
Tamam.
Gönder gelsin anneciğim. Kamyonumuzu buraya koyalım. Sıra Emir Buğra hangisini gönderecek bakalım?
Kamyon et.
Öyle mi? Hadi gönder gelsin anneciğim.
Öyle.
Emir Buğra şimdi romorkunu taktı ve hop diye itfaiye arabasına takıldı. Onu ben şunun arkasına kaptırayım böyle düşsün. Bakalım. Aa, Emir Buğra ne yaptın böyle sen?
Taksi çekici koydu.
Öyle mi? Hadi bunu atalım.
Tamam.
Kaydıralım bakalım nasıl kayacakmış. Çok hızlı. Nasıl böyle? Emir Buğra baksana. Şimdi... Aa, Emir Buğra biz ne yapalım biliyor musun? Bu iki arabayı yarıştıralım mı? Hadi anneciğim bu açık mavi arabayla koyu mavi olan arabayı yarıştıralım. Bakalım. Aa, mavi araba Emir Buğra'nın elinden kaçtı arkadaşlar. Tuttum anneciğim, al. Şimdi yarıştırıyoruz, tamam mı? Mavi araba yarışı kazandı. Bu da kaybetti. Şimdi hangisini gönderelim? Oo, Emir Buğra bak. Burada kırmızı ve beyaz araba var. Bunları yarıştıralım, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Kaçırma elinden bu sefer. Kırmızı araba kazandı, gördün mü? <laughs>
Beyaz kaybetti.
Evet, beyaz kaybetti. Bak şurada iki tane. Oh, Emir Buğra bunları yarıştıralım. Hadi anneciğim.
Renkli olan mı kazanacak, sarı olan mı? İkisi aynı anda geldi.
Sen de kazandın.
Öyle mi? Bu mu kazandı? Renkli olan mı kazandı? O zaman bu kazanmış. Emir Buğra öyle söyledi arkadaşlar. Bakalım. Oo, Emir Buğra, burada kocaman bir jip var. Bunu hangisiyle yarıştıralım? Hangisiyle yarıştıralım anneciğim?
Please.
Polis arabasıyla. Hadi al bakalım. Şimdi nasıl gidecekler görelim. Jip kazandı. Canavar kamyon kazandı arkadaşlar. Polis arabası. Aa, kaybetmiş. Emir Buğra onu oraya atıverdi. Hadi bakalım. Sıra hangisinde olsun? Aa, Emir Buğra, bu arabadan iki tane bizim. Bak bu beyazla kırmızıyı. Hadi onları yarıştıralım. İki tane polis arabası yarışıyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop diye. Beyaz kazandı Emir Buğra, görüyor musun? Bak bu burada takıldı. Evet, kırmızı kaybetti. Sıra hangisinde olsun peki? Burada kocaman bir vinç var. Ortada kocaman bir çöp kamyonu. Hadi bu ikisini yarıştıralım Emir Buğra. Bunu ben atayım, onu da sen at o zaman, tamam mı?
Tamam.
Bu çünkü ağır biraz. Hadi bakalım. 1, 2, 3 bırak bakalım. Feci bir kaza oldu.
Koca araba oldu.
Ama çöp. Evet anneciğim, çöp kamyonu kazandı, görüyor musun?
Kazandı.
Bebeklerimiz ezildi. Şuraya bakın. <laughs>
Vinç kaybetti.
Evet, bunu böyle koyalım. Şuraya bakın, nasıl bir şey oldu Emir Buğra bu böyle. Kaç tane arabamız kalmış? 4 tane. O zaman bu otobüsle bu sarı arabayı mı yarıştıralım yoksa hangisini yarıştıralım? Bence bu ikisini yarıştıralım, bu ikisini yarıştıralım. Heh, öyle. Hadi gönder gelsin bebeğim.
Ben bunları gönderdim.
Heh. Onları da ben mi göndereyim? Oo, 4 tane araba yarıştırıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Emir Buğra. Ben de buradan başlayayım. Aa, Emir Buğra'nın arabaları kazandı arkadaşlar. Benim arabalarım burada kaldı. Ben de şöyle yapayım. Hop diye gitsin. <laughs>
Annem iptal olur.
Aa, arabalarımız bitmiş arkadaşlar. O zaman burada da oyunumuz bitti değil mi anneciğim?
Bitti.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.